Kardeşlerim selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız agalarım? Umarım ki iyisinizdir kardeşlerim. Yine yem paketliyoruz. Şurada iki tane yemimizi paketledik bugün. Ondan sonra dedik ki devamını neden yaparken videoları agamıza göstermiyoruz, agalarımıza izletmiyoruz dedik. Kameramanımız yine Kazım Beyciğim. Kardeşim şimdi iki tane yaptık, size bunları çekmedik. Bunları az önce yaptık. Şimdi üç tane daha yapacağız. Yalnız hiç not da etmemişiz. Adamın birisi kanka dokuz yüz yirmi T L'lik istemiş. O zaman onu yaparaktan başlayalım.
İlk başta ona başla, ona göre hareket et.
Ay, yapalım kardeşim. Şimdi agamızın şöyle bir isteği var. Şimdi şu yemlerde arkadaşlar biz ne yapmıştık? beş çeşit yemi karıştırmıştık. Kanka bu dokuz yüz yirmi olan, bu da bin T L'lik olan.
Aynen bu taraftaki bin olan.
Tamam. Aynen. Bu dokuz yüz yirmi, bu bin T L'lik olan. Şimdi bu arkadaşımızın özel bir isteği var. Dedi ki bana iki granül yemimiz var. üç tane yaprak çeşidi yemimiz var ya serada.
He.
Yapraklar kendi arasında karışık olsun, granüller kendi arasında karışık olsun dedi.
He, parça parça şeklinde.
Acaba bu adam, ha bu adamın Tropheus balığı vardı. Böyle bir sipariş istedi bizden. Tabii biz bunu yaparız, sıkıntı değil. Kardeşim paramıza dedik, geçenlerde poşet aldık. O yüzden artık üç tane şey yapabiliriz.
Üçe bölebiliriz diyor ne?
üçe bölebiliriz. Ve ustamız da kardeşim orada duruyor. Agalarım bir de yorumlarda birinde şey görmüştüm. Demişlerdi ki kardeşim demişlerdi zehirlenir ölürsünüz demişlerdi. Ölmeyiz kuzum çünkü o arkadaşımız arkadaşlar egzozu çıkarttığımızı görmemiş. Biz egzozu çıkarttık kanki.
Egzoz burada hacı abi, dışarıya veriyor direkt.
Aynen, o direkt dışarıya veriyor. Biz tabii onu o gün detaylı göstermediğimiz için agalar demiş ki aynen şuradan temiz hava çekiyor, buradan inşallah.
Bu temiz hava, şu öndeki temiz hava muhabbeti. Buradan da sıcaklık veriyor. Bu şekilde.
Kazım yetmiş iki dereceyi üfürüyor. Ben kumandada öyle gördüm.
Yani.
Yaşadığım kumandayı eve götürmüşüm ha. <laughs> Cebime bir baktım.
Allah Allah.
Aman yarabbi. Kardeşim kumanda, kumanda bizimle birlikte gelmiş.
Evde lazım olur.
Arkadaşlar yine kovalarımızın hepsini açalım. Ortaya serelim serpelim.
Yani.
Yoksa olacak gibi değil. O geçen de bir vardı ya.
Şu parayı, parayı bir bulaydık, bir üretimhane daha kuraydık.
Ve arkadaşlar bir üretimhane daha yapacağız. Geçen hatırlarsanız e, iki tane yem yaptıydık da paketleyemeden videoyu kese, kesmiştik, yetişmemişti. Onları gönderdik arkadaşlar. Şimdi yenilerini yapıyoruz. Bugün başka bir gün. Tabi bu videoyu ama şu Japonlardan sonra yükleyeceğim. Japonların geçişini izleyeceksiniz. Ondan sonra bu videoyu yükleyeceğim.
Onu niye şimdi söyledim, ben onu anlamadım.
Niye? Niye biliyor musun? Çünkü görecekler. Şimdi diyecekler ki bu videoyu izlediklerinde ya ben Japonları geçirmiş olacağım ama sonra bir bakacaklar bir daha Japonlar burada.
He, Japonlar orada.
Onlar hani kafa karışıklığı olmasın diye anlatıyorum.
Adam ne hızlı derler oğlum.
Ne?
Ne kadar hızlı bu adam derler.
Kanki şimdi şöyle olacak. Japon gitti geri geldi mi?
Yani.
Muhabbeti olmasın diye bir açıkladım. Çünkü insanlar artık çünkü Japonların geçtiğini görmek istiyor. O yüzden ilk önce o videoyu koyacağım. Kovalar nerede oğlum? Ne yaptık? Kovalarla mı sattık yerleri?
Aa, orada.
Arkadaşlar şunları da alalım.
Buraya saklıyor müşteriler girişte görmesin diye.
O, o sarı olanlar kardeşim görmesinler.
Getireyim mi onu da?
He? Yok, ona gerek yok. Şimdi arkadaşlar Vallahi aga yemlere yetişemiyoruz. Ciddi manada sipariş geliyor ama abi bir kova yem yapıyoruz. Cidden bir kova yem yapıyoruz ve fiyatı ucuz.
Oğlum bunlar daha yeni geldi ha.
Kanka yeni geldi.
Bitmiş.
Şimdi sen birazdan gör.
Bitmiş. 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 O da azalmış.
Bir de sen hatırlarsan buna, bir de dün buna ekleme yaptık hatırlarsan.
He, üstüne diğer kovadan.
Şimdi agalarım ne yapacağız? yüzer gram hemen şuradan bir tartıyoruz. Kardeşimize gönderelim. Vallahi kendimi yemci başı gibi hissediyorum.
<laughs>
Ama kanka yaptığımız şu kardeşim yem hem efsane hem de fiyatı oğlum bedava bedava. Bir de ne aldığım belli şimdi kardeşim.
Yani gramajı belli, şeyi belli.
Güvenilir adam. Güvenilir adam kardeşim şimdi.
Yani.
O kendimizi de yeteri kadar övdüğümüze göre devam edebiliriz. Şimdi agamız demiş ki vallahi ben sormadım hani niye böyle istiyorsun kanki diye ama adam böyle istiyor.
Büyük ihtimalle trop içindir ya.
Kanka Tropius zaten söyledi ama hani şey yapabilirdi, sen söyle. Bunlara hep mühür yapalım kanka, tamam mı? Bunlar burada kalsın. Bunlara hep mühür yapalım.
Onun gramajını şey yapma, adamınkini hazırla o zaman ilk başta direkt.
E, bununkini bir yapalım şimdi. Şu ungurtlarını şuraya bir atayım. Oğlum ungurdumuz kalmadı Kazım.
Gene bitti ön kurdu.
Yemin ederim ungurdu şu anda çok az var. Yani eğer sipariş verecekseniz falan beş yüz tane falan anca çıkar diye tahmin ediyorum elimde. Bilginiz olsun. Şimdi bu adama başka ne yapmamız lazım? Bu adam dokuz yüz yirmi T L istediğine göre ellişer gram da yaprak yem atacağız. Bak şimdi çok iyi bir şey göreceğiz. Bak bu iki yüz gram yem, tamam mı kanka? Çokluğu bu kadar. Atıyorum bir kürek kadar falan, tamam mı?
Yani.
Şimdi yanına yaprak yem yapacağız. Bu sayede bir deney de yapmış olacağız.
Ya abi yaprak yem çok geliyor ya.
Yaprak yemin büyüklüğünü göreceksin.
Çok geliyor.
Şimdi darayı aldım. Kovanı sıfırladım arkadaşlar. elli gram bundan bir katalım. Bak yapraklarda da her biri birbirinden ağırlıkları farklı, biliyor musun? Bu ağır olan bir yaprak yem. Şimdi baksana bir kepçe attım.
Şuna bak. <laughs>
Daha kırk dört gram. Arkadaşlar elli gram bu. İnan olsun şu elli gramlık yem herhalde iki yüz gramlık gramıyla aynı.
Şimdi daha onu şunu da bir kat da bak ondan sonra anlayacağım.
Değil mi? O, bak hakikaten öyle. Şimdi ben buna da bir elli gram yapıyorum. Daha olmadı ha. Bu ama daha da çok geliyor arkadaşlar. Bu daha da hafif.
Yani.
Bu Sera'nın e, Flora'dan daha hafif. Yani o az önce eklediğim yaprak yemden daha hafif. Şuna bir bak. Acaba bugün bizim Vipan yetişecek mi? Dayanacak mı merak ediyorum. Vallahi arkadaşlar yaprak yemle böyle yemleri karıştırmayı seviyorum dedikten sonra değil mi?
Bir, bir, bir kova doldu oğlum.
Bir kova doldu. Daha biz yüz elli gram yem yapıyoruz ha. Kanka şuna bir baksana. Hakikaten bak. Bir kova yem veriyoruz lan adama. Kanka şurası ne kadar biliyor musun fiyatı?
Şuna bak.
La altı yüz lira değil la burası. Bak burası altı yüz lira değil arkadaşlar, bilginiz olsun.
İki poşet eder oraya herhalde.
Şurası altı yüz değil. Aynen bunu iki poşete bölelim. Yalnız tabii ben sabah bir biz bunu karıştıracaktık ya, nasıl karıştıracağız?
Şöyle yapsam bir anasını satar mıyız?
Yani. Yo yo bir şey olmaz, kapalı komple.
Kap
Komple oturuyor.
Mamma mia. Hani oturuyordu kardeşim?
Gene de şey yapma yani. Yanları boş bıraktın Müco.
Arkadaşlar kardeşimizden on gram çalmış bulunduk. Yok lan o kadar düşmedi yere de aslında ekleme yapıyoruz yine de. Var, kardeşim vardı arada bir fesat.
Ne istiyorsun?
Şimdi yazar der ki mamayı çaldınız.
Ne, ne istiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Kanka bir kova alacağım ya. Bunlar niye ıslak lan? Bu bizim niye dükkana?
Dışarıda acaba ondan olabilir mi?
Buna yağmur mu ya?
Niye gözünü kapatıyorsun?
Ankara'da yağmur mu?
Güneş arkandan vuruyor.
Kardeşim bir de önümüzden vursa neler olacak? Allah kahretsin, boş ver vallahi.
Ya ver de ben karıştırayım. Ver.
Ben onu kepçeyle, kürekle karıştıraydım.
Elini at karıştırsan oğlum.
Daha o zaman arkadan şey söylemen lazım.
<laughs> He.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi. Arkadaşlar gemimizi... Oğlum bunun kapağı vardı lan. Şurada. Kapağını satmadık inşallah Kazım ağa.
Tam dolandırıcı oldu arkadaşlar ya.
Her an her şey olabilir.
Kapağını bile satmış ya.
He?
Bak burada kapak abi ya. Yalancısın oğlum. <laughs> Sattın onu da kim bilir.
Oğlum e, satmamışızdır. Kapağı kim alsın? İnşallah almamışlardır yani.
Mücahit, Mücahit bak bir dakika durur musun kardeşim? Bir dakika tutar mısın şunu? Şunu bir tut he, şunu bir tut.
Ben kamera mı? Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, Nemrud'un kızı ikinci part. <laughs> Kazım babayla dosta doğru.
Bizi rezil et.
<laughs> Bak şimdi bak. Dökülüyor, dökülüyor.
Nerede dökülüyor oğlum? Bir tane düştü. Gördüm onu.
İyi yavrum, yapıyorsun lan bu sporu. Bak bak bak. İşte aradığımız asalet. İşte fazilet.
Aslımı var diye var ya her şeyden kaçıyor.
Efendim?
Aslım var diye her şeyden kaçılmaz ya.
Yok lan dayı. Arkadaşlar ustamız da yapıyor bu işi.
İyi mi?
Tamamdır, anladım. Öyle yapacağız.
Dolandırıcı bir şey.
<laughs> Selamun aleyküm. Kardeşim şimdi bunu bunu iki parça mı yap dedi, üçe mi böl?
İki yeterli bence ya.
İki yeter mi? Tamamdır. İki bir de o var kanka. Zaten üç parçaya bölmüş olacağız. Arkadaşlar vallahi efsane bir yem. Ciddi manada tavsiye ediyorum. Oğlum bir de Sera marka lan. Daha ne olsun lan?
Güzel kanki. Dün Selçuk da aldı ya bin liralık.
He, Selçuk'a da verdi, verdik.
Aha.
Ne oldu?
Bizimkiler geliyor dur.
Şovmen mi olmak istiyorsun? <laughs> Tam zamanında geldin. <laughs> Nasıl geliyor? Senin kadar hayattan mutlu olsaydım başka bir şey istemezdim kardeşim.
Bu da benim Suriyelim.
<laughs> Benim Suriyeli. Oo, nasılsınız efendim? Çalışıyoruz. Arkadaşlar birazdan geliyor. Zaten bizim video bölünmezse şaşırırdık.
Olmaz.
Şaşırırdık kardeşim. Olmaz. Kardeşlerim, agamızı ve çocuğunu gönderdikten sonra tekrardan devam ediyoruz. Bu gelen Kazım'ın yeğeniydi. Biraderim Kazım bir amca.
Ne sorma.
Kazım bir baba.
Anasını sat.
Kazım dedeye doğru gidiyor.
Ee, <laughs> soğuk bir kış gecesi.
Kazım boku yemişsin.
<laughs>
Soğuk bir kış günüydü. Yeğeni geldi.
Amca, amca dedi.
Balıklarım nerede?
Mücahit abi bizim balıklarımıza ne yaptı?
Hakikaten onun balıklarını da sattın lan Müco.
Sattım kanka. <laughs> Bir sor niye sattım?
Para lazım.
Evdeki çocuklarım açtı. <laughs> Bana dediler ki baba <laughs> soğuk bir kış günüydü.
<laughs>
Bize ekmek al dediler. O yüzden sattım balığınızı.
Eve ekmek götürmeyeyim mi?
Ne yapayım yani? Arkadaşlar şimdi de kanka şimdi o poşeti göster kanka.
Şimdi neye hazırlıyor?
O adamın poşeti de orada, tamam mı?
Şurası da şöyle iki poşet hacı abi.
Aynen. O işte düşün, orası yüz elli gram ha.
Yani şu diğeriyle şunun arasındaki farka bak.
Fark abi bak ya. Yok kanka.
İki tane ondan ediyor kanki.
Vallahi aynen öyle. Böyle baktığı zaman yaprak yem.
Sanki dolandırılıyorsun gibi Mücahit ama.
Değil mi? Sanki ben dolandırılıyorum gibi kardeşim. Sanki fazladan veriyorum ama az para alıyormuşum gibi.
İşte diyorum ya, dolandırılıyorsun gibi.
Ah kalbim. İşte bu acıdı. Arkadaşlar kanka şimdi direkt bir karışım yapıyorum.
Şimdi direkt mi karışık yapıyorsun?
Bu bin T L'lik bir karışım olacak. Az önce verdiğimiz toplam o üç poşet yem dokuz yüz yirmi T L'ydi. Ya bazen de insanlar şey diyor kanki diyor zaten diyor dokuz yüz yirmi T L bin T L'lik yap diyorlar. Öyle olunca da şu yemden yirmi gram daha fazla ekliyoruz. Öyle bir şey oluyor.
Yani.
yirmi gram da ciddi fark ediyor ama ha. Şimdi kankam yüzer gram granüllerden karıştırıyorum bu arkadaşımıza. Kendimi kardeşim şey gibi hissediyorum. Master Chef gibi hissediyorum.
Aha.
Kardeş Allah'ına ba- yine battık kardeşim, yine battık. Bu yem şey olmadı hani e, bin T L'lik olmadı.
Karıştı.
Bu, bu, bu yem bin bir T L oldu. Yine battık kardeşim. Ne yapacağım?
Zarar.
Ah kalbim. Oğlum bu yaprak yemi atıyorum atıyorum. Sanki zarara giriyorum gibi geliyor lan. Çok veriyoruz lan. Tamamdır.
<laughs>
<laughs> Az daha kardeşim batıyor gibi hissettim. Şimdi birader bu agamıza üç yüz yetmiş gram bir yem yapacağız. Oğlum Vipan bitmiş lan. Hakikaten var ya, Vipan cortu çekti ha.
He bak kalmadı.
Yeni siparişi vermeye korkuyorum kanka. Çok pahalı lan. Aşırı para veriyorum ya. Arkadaşlar.
O değil, kova bitti ha.
He. E kanka biz şimdi bir tane daha yapacağız. O kaç liralık olacak?
Ne o?
O da gerçi o beş yüz T L'lik. O çok da fazla olan değil ama.
Kalmadı. <laughs> Son son iki küreklik bir şey var ha.
Va Nane yedik kuzum. Bir şuna bir bak ya. Böyle yem mi olur? Karıştıracak yer kalmadı ya. Yemin ederim karıştıracak yer kalmadı.
Şuna bak.
Bu yem işte yine bize girdi. <laughs> Yine ihale yine bize girdi. Kardeşim. Arkadaşlar şu yem bak şu yem sadece bin T L.
Karıştıramıyorsam
Ve hepsi Sera markanın beş çeşit yem karışımı. Yemin ediyorum harika.
şuna bak.
Az önce nasıldı birader, böyle mi yapıyordun?
He öyle alttan yukarıya, alttan yukarıya.
Ya bizim kocaman kovamız vardı. Ne oldu onlara?
Ya yapamıyorsan bırak kardeşim bu işi.
Hepsi ıslak ya. Kardeşim.
Ben huşu ve zevk ile yapıyorum kardeşim. Ama
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. <laughs>
şöyle şöyle yapacağım da olmaz çünkü yem kırılır. <laughs> Arkadaşlar nazik nazik yapmamız lazım. Diyor ya biz atalardan böyle gördük. O yoğurt yapan bir adam var. Ya benim psikolojimi bozuyor o ya. Tonti. <laughs> Arkadaşlar Kazım'ın artık başka yerde de çalışması lazım. <laughs> Agalarım ben devam ediyorum çalışmaya. Yalnız ben bunu bir tek başıma bir karıştırayım da geleyim. Adam her yerde çalışıyor. Burada kameraman, orada kardeşim kurye. Şunu ben bir karıştırıyorum, geliyorum agalarım. Kardeşlerim Kazım Reis gidince iş başa düştü. Bir kova ayarladım kendime. Kovada olunca bayağı iyi karışıyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. <laughs> Oğlum yarım kova yem var lan burada. Şimdi arkadaşlar ben bunu üç paket yapayım. Ondan sonra aslında hemen mühürlemeyelim. Şurada da zaten mühürleyeceklerimiz var ya. Biz ilk önce bir mühürledik, kaldırdık, sonra geri geldik. Bir şeyler oldu. Arkadaşlar dur, ayar vereceğiz ya. Şunları ben bir üç poşet yapayım geleyim bir saniye. Kardeşlerim yemler tamam. Şurada bir beş yüz T L'lik şimdi yaptım. Şurada yine güzel bir karışımımız var. Burada efsane bir karışımımız var. Şurada yine karışımlarımız var. Şunları bir ağızlarını bir mühürleyelim gelelim. Arkadaşlarım videonun o anından bu anına bir gün falan geçti herhalde. Ya da iki gün geçti. Ben de tam bilmiyorum ama. Videonun başında dediğim gibi orada Japonlarımız vardı. Japonlar zaten geçti. Yalnız Ankara'da şöyle bir sıkıntımız var. Agam çok ciddi manada su sıkıntısı var. Oğlum çeşmelerden su gelmiyor lan. Çeşmelerden su gelmiyor. Bak su bulanık, su bulanık, su bulanık. Yani ben böyle bir şey görmedim. Su değiştiremiyoruz ya. Akvaryuma su değiştiremiyoruz ya. Bakın size bir göstereyim. Oğlum çeşmeden su gelmiyor lan. Vallahi arkadaşlar denemeden geldim açtım. Yemin ederim. Yani dedim bir an içinden acaba geldim açar mı açmaz mı? Vallahi billahi yok. Yemin ederim bu böyle kaç gündür sürüyor kardeşim, tamam mı? Acaba su ne zaman gelecek bilmiyorum ama bugün artık hepten fark ettim. Abi sular bulanmış artık yani ne yapalım, metilen mi atalım balıklar ayakta kalsın diye. Yemin ederim arkadaşlar sular şu anda sıkıntıya gidiyor. Nasıl, nasıl olacak ben de bilmiyorum yani. Şu akvaryuma bakar mısın? Balık gözükmüyor ki içinde. Buğulu görülüyor. Puslu gözüküyor yani. Vallahi arkadaşlar bir yol yordan bakmamız lazım. La akvaryumlar küçük de değil ki, yüz litre olsa da hani gidelim de hazır suyla dolduralım. Hayır bir akvaryum üç yüz litre, nasıl dolduracağız biz bu akvaryumları onu ben de bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar sabahtan beri bekliyorum ki inan olsun şu akvaryuma bir su tazelemesi yapayım da balıklar bir kendine gelsin. Ne bileyim balıklar bir taze suyun içerisinde yüzsünler falan. Ama abi böyle bir şey olamaz ya. Neyse şu balıklarımıza bir yem atalım. Arkadaşlar bu konuda dertlendim yani gerçekten. La adam akıllı birkaç gündür su değiştireceğim diyorum. Bir bakıyorum su yok ya. Abi şuradan bir yem atalım balıklarımıza. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar videomuzun başındaki kargolarımızı falan agalarımıza gönderdik. Ondan sonracıma yiyin koçlarım, yiyin aslanlarım. Yiyin, toparlanın, gelin. Vallahi arkadaşlar yemi bir de suya ben bol bol atıyorum, tamam mı? E nasıl olacak kardeşim bu adamların suyu nasıl temizlenecek ya? Şu suları artık açın ya.
Siz de yiyin. Vallahi arkadaşlar balıklarımıza yeme atıyoruz. Elime direkt bu geldi, bunu verdik. Bunları geçireceğim kanka, geçireceğim de bir su gelsin ilk önce yani. Çünkü buranın da suyunu tazelemem lazım. O gün kanka ben o gün suyu değiştiremedim. Aa bugüne kaldı, bugün de suyu değiştiremedim. Ben böyle bir şey görmedim ya. Lan faturasını ödüyor, su alamıyoruz ya. Arkadaşlar değişik değişik işler, ne diyeyim yani. Vallahi agalarım durum şu an için bu şekilde dükkanımızda. Bu arada kedi ödül maması geldi. Her ne kadar siz pek sallamazsınız ama abi çok güzel kedi ödül mamaları geldi. Bunlar da bitmişti, iyi oldu. Allah kardeşim toptancı da bize bundan bin iki yüz tane sattı. Allah helal olsun. Yani günü değil haftayı benden çıkarttın kardeşim. Ee, afiyetle ye parayı. Şuraya do- doldurduk. Buraya doldurduk. Ondan sonra ne bileyim şuraya koyduk. bin iki yüz tane gelince her tarafa koyduk ki satılsın diye biraderim. Velhası kelam şöyle bir bakıyorum dükkanımıza. Oğlum yemi yok etmişler lan. Abi şu Japonlara falan da yem atalım. Niye onlara yem atmadık ki? Vallahi bilmiyorum ya. Şimdi kanka bugün günlerden de perşembe herhalde. Bir Japon balığı göndereceğim bir videom olacak. Onu da ne zamana çekerim? Şöyle bir düşünüyorum. Onu pazartesi günü çekeceğim. Sebebi de en azından şey olsun beyler. Ee, neydi onun adı? Abi hafta sonuna takılmasın. Zaten balık göndereceğiz şu havada. Zaten çoktandır da göndermiyoruz. Özlemişiz ha vallahi. Arkadaşlar şuradan aşağıda karides de sattık. Şöyle yap. Oha çok attık. Neyse bir şey olmaz. Karides aşağıda çok fazla var. Almak isteyenler arkadaşlar gelsinler, dükkandan verebilirim. Karidesleri gönderemiyorum. Bilginiz olsun. Şu anda uğraşamam onunla. Çünkü kanka bu havada nasıl otobüse gideyim yani. Önceden hani kargoyla margoyla gönderiyordum. Çok güzeldi de şimdi yaz gelsin tekrardan kargoyla gönderirim ama merak etmeyin. Hele bir yaz gelsin de vallahi şurayı bir doldurayım. Etçillerle, genetik tetralarla, lepiseslerle. Hele bir yaz gelsin. Yemin olsun arkadaşlar şu setlerimi falan da değiştireceğim. Vallahi parayı yatıracağım kardeşim. Parayı basacağım buraya. Ama şu an için dediğim gibi şeyin gelmesini bekliyorum. Yazın gelmesini bekliyorum. Bir de ne yaptım? Şuralarda da arkadaşlar boş kutum vardı. Hatırlarsanız geçenlerde şunun içerisinde şey yaptıydık. E, mama kardıydık. Şey, balık yemi karıştırdıydık. Ona da proplan yaptım. Proplanın kısır hindisini yaptım. Aşağıya da refleks vardı benim hatırlarsanız renkli olanı. Onu da oraya yaptım. Ondan sonra kardeşim vallahi burası en azından biraz daha derli toplu olmuş oldu. Ondan sonra şöyle bir bakıyorum da vallahi her şey şu anda bu şekilde. Hacı gerçekten su bulanmış ya. Yemin ederim su bulanmış. Yani eğer ben bir iki gün daha su değişimi yapamazsam büyük ihtimalle tüm akvaryumlara metilen girerim. Nitrat patlamasın diye. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yemin ederim şu anda suyun durumu iyi değil yani ya. Vallahi su, su bulanık kanka. Su bulanık yani. Ben size öyle söyleyeyim yani. Şuraya bir bakar mısın ya? Su bulanık kanki, böyle olmaz ki. Yalnız oğlum bizim şurada da yavrularımız var. O yavrulara biz niye yem atmadık la? Yalnız oraya da bir dip çekmem lazım. Ha, dibi çeksem bu sefer akvaryumdan azalacak. O zaman nasıl olacak? Su gelmeden de dip, dip çekemiyoruz. Vallahi arkadaşlar şimdi de böyle bir derdimiz, kederimiz var. Yani her zaman ayrı bir dert yükleniyor. Bu sefer de böyle bir dert yüklendi. Yani iki üç gündür hadi az sabrediyoruz sabrediyoruz ama kardeşim ne yapak yani, içine mi işeyelim yani artsın diye suyu. Anlamadım gitti kardeşim, yapacak bir şey yok. Şimdi ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İnşallah suyu bulursak su değişimi yapacağız kardeşim. Suyu bulursak yapacağız. Niye yapmayalım?